Şimdi Gökhan Bey, başarının kriteri nedir? Bir muhasebeci olarak bir defter kağıdı alıp alt alta şu kadar kişi öldü, şunlar oldu, şu kadar kişi zarar gördü şeklinde bir bilanço mu tutmak gerekiyor? Yoksa karşı taraf üzerine vermiş olduğumuz etkinin bir de psikolojik boyutunu mu belirtmek gerekiyor?
Hı hı.
Şimdi bakınız, biz sadece şu anda Batı medyasını takip ediyoruz. Dün akşam Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yaptığımız yayınlarda belirtilen şuydu. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yanlış söyledim, yaptığımız yayınlarda Amerika'dan açıklanan bazı cümlelerde, konuşmalarda İsrail sansür uygulayabileceğinden de bahsedilmişti.
Evet.
Şu anda net bir bilgimiz yok. Dolayısıyla bu konuda bilanço konusunda e, açık net ifadeler kullanmak sakıncalı. İran farklı bir şey söylüyor. Yani İsrail farklı bir şey söylüyor. Ama sonuç itibariyle iki yüz tane füze e, İsrail'in demir kubbesini deldi ve İsrail topraklarına düştü. Netanyahu Hizbullah'a e, Hizbullah'la ilgili Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde yapmış olduğu konuşmada şunu söylüyordu. sekiz binden fazla füze attılar üzerinde. Bakın, Netanyahu söyledi. Hizbullah'a saldırı gerekçelerini söyledi. Hizbullah'ı neden tehdit olarak algıladıklarını konuştu. Mesela Ürdün'ü konuşmadı. Çünkü Ürdün hiçbir şey yapmıyor. Ya da Batı Şeria'da oturan Mahmut Abbas'la ilgili herhangi bir şey söylemedi.
Evet.
Çünkü Mahmut Abbas hiçbir şey yapmıyor. E, Netanyahu kendisine bir şeyler yapanları konuştu. Yani işte Hizbullah'ı konuştu, Hamas'ı konuştu, İran'ı konuştu, Suriye ve Irak'ı tehdit etti. İşte bütün bunlarda baktığımızda, yani ben mesela İran iki yüz füze attı, etki çapını konuşmaktan ziyade Ürdün niye hiçbir şey yapamadı? Ya da Ürdün, hadi diyelim acziyeti var bazı konularda. Suudi Arabistan niye bir şey yapmadı?
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri niye bir şey yapmadı? Bahreyn neden Yemen'i vuran altılı koalisyonun içerisinde? Katar niye sesini çıkarmadı gibi hususları da konuşsaydık sanırım daha iyi olacaktı.
Evet.
Ama şunu belirtmek lazım Gökhan Bey, bakınız. Bugün İran neden bugün vurdu? Aslında bunu da konuşmamız lazım. Neden dün akşam saldırdı? Bunu da konuşmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü İran bugüne kadar sustu. Bugüne kadar İsmail Haniye suikastinde <clears throat> biz İsrail e, İran'ı vuracak dedik ama İran vurmadı. İran gerekçesini de anlattı. Yani işte Pezeşkiyan o gün yapmış olduğu açıklamada batılı ülkelerin, batılı ülkelerin Gazze'de ateşkesi sağlayacaklarına dair söz verdiğini ama sözünde durmadıklarını söyledi. Şimdi İsmail Haniye yaşasaydı, ona şu soru sorulsaydı, üç gün sonra suikaste uğrayacaksın. İran senin intikamını almak için İsrail'e vursa savaş devam etmesini mi istersin böyle? Yoksa batılı ülkeler Gazze'de ateşkesi sağlasa senin ölümün üzerinde e, ve hiçbir saldırı yapılmasa bunu mu tercih edersin diye sorsalar eminim ki İsmail Haniye de e, evet ateş etmeyin, e, karşılık vermeyin, e, orada bir ateşkes sağlansın derdi.
Evet.
Şimdi İran'ın da buradaki izlediği politika doğru ama Netanyahu şu farklı bir şey yaptı bu Nasrallah suikastinden sonra çok farklı bir şey yaptı. Bu da İran'ın dünkü saldırısının gerekçesi. Her ne kadar dün akşam Birleşmiş Milletler'e vermiş oldukları yazıda elli birinci madde e, gerekçe gösterilerek ve içerisinde elli birinci maddenin gerekçesi olarak İsmail Haniye, Nasrallah ve diğer e, büyükelçilikteki personel komutanının yaralanmasını gerekçe göstermesine rağmen bana göre bunlar sadece gerekçe.
Hı hı.
Esas olan Netanyahu'nun İran'ı ve İran rejimini tehdit etmesidir. Yani nasıl tehdit etti Netanyahu? Yani bu tehdit o kadar e, silahlı bir tehdit değil. Her tarafınıza ulaşırım tehdidi değil.
Evet.
İki, iki gündür Netanyahu İran rejimini hedef alan halkı, bakın orada da İran halkı e, İran halkı demiyor. Persler, yani evet çok önemli.
Pers ifadesi, evet.
Persler diyor. E, o bölgede İran halkını mevcut rejime karşı ayaklandırma çabası. Bu çok önemli. İran rejimi tarafından rejimin e, bugün e, biraz e, yaşı geçmiş, hatta hemen hemen yaşı geçmiş liderleri tarafından. Çünkü rejimin bugünkü liderlerine baktığımızda e, bir türlü kendisini yenilemediğini de görüyoruz. Yenileyemediğini, genç isimleri kadroya katamadığını da görüyoruz.
Evet.
O da rejimin e, kendi iç sorunu olarak değerlendirilmesi gerekiyor ama bu sorun o kadar büyük sorun ki İran'da işte bunu bir tehdit olarak gördüler. Netanyahu'nun bu açıklamalarından bana göre e, çok tedirgin oldular ve bunun için de bir cevap verme ihtiyacı duydular.
Evet.
Çünkü bakın şunu da söyleyeyim.
Peki hocam şimdi bir virgül, bir virgül koyalım isterseniz, son söz alalım.
Şunu da söyleyeyim Gökhan Bey.
Evet.
Yok, şunu da söyleyeyim gerek, yani neden oldu? Bakın İsmail Haniye ve Nasrallah gibi isimler bu davada, bu gibi yapılarda, örgütlerde birer aktördür. Yani İsmail Haniye de nasıl kendinden önce e, öldürülen ya da işte ölen bir kişinin yerine geçmişse, Nasrallah da nasıl öyle olmuşsa onlar da bu dava uğruna ölebileceklerini, ama esas olan, yani bu İran'ın düşüncesi olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı.
Esas olan İran'ın rejimini kollama hassasiyeti ve düşüncesinden kaynaklanan bir saldırı diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hemen Mete Sohtoğlu'na dönmek istiyorum. Mete Sohtoğlu, biz bugün ne